Kalitelisi de bende var. Var. Aa, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C beş baba delinin beli. Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostom takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı fırçalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere. Sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Fenerbahçe
Ne? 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 Ne?